Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Yazım kampının 3. videosuyla karşınızdayım. Ne yapıyoruz? 3. videoda bitişik ayrı yazımlara bakacağız. Aman yarabbim, başlık o kadar geniş bir başlık ki yani örnek üstüne örnek verilebilecek bir konu. Yine bol örnekle karşınızdayım. Bakalım full çekebilen olacak mı? Ben full çeken olmalı diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Haydi başlıyoruz. Yazım kuralları 3. video başlığımız bitişik ayrı yazımlar. Yine bu anlatımda da bu uygulamalarda da sadece bu başlığa dikkat etmenizi isteyeceğim. Yine büyük harflerle ilgili bazı aklımıza gelmeyecek konu dışı, işte ne bileyim sayıların yazımı, kısaltmaların yazımı ile ilgili ufak tefek yanlışlar görürsek de onların üzerinde duracağız. Ama bizim noktamız, çıkış noktamız bitişik ayrı yazımlar olacak. Evet, 3. videodayız. Flash Kamp'ın flash videosu. O zaman haydi başlayalım hocam. Bakalım neler göreceğiz. Tek tek okuyacağız. Yanlışlarımızı tek tek göstereceğiz. Bakalım kimler full çeker, kimler bir iki yanlışla karşımıza gelir. Kimler çok yanlış yapar. Başlıyoruz. İlk cümlemiz. Konuyu ona da arz ettim ve tepkisini ölçmek için azat edecek mi diye de bekledim diyor. Şimdi hocam iki tane sıkıntılı sözcük burada dikkatimizi çekti. Değil mi? Arz etmek ifadesi ve azat etmek ifadesi var mı yazım yanlışımız? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Burada arz ettim ifadesinde bakın arz kelimesi ilk kelimede ne düşme var, ünlü ya da ünsüz, ne de türeme var değil mi? Doğal olarak bunun ayrı yazılması lazımdı. Arz ettim bitişik yazılmış arkadaşlar. İkinci yanlışımızsa azat edecek de olacak. Azat etmek arkadaşlar. Azat hem T ile bitecek hem de etmek olarak devam edecek. Yani ayrı yazılacak. T ile bitecek, ayrı yazılacak. Doğal olarak burada da ikinci yanlışımız var. Bu sayfanın birinci yanlışı ve bu sayfanın ikinci yanlışı. Evet, ilk cümlemiz tamamdır. Süper. İki tane yanlışımız var. Yine de bir göz atıyorum. Başka bitişik ayrı yazımla ilgili sıkıntı yok. Geldik ikinci cümleye. Ne diyor? Evde ton balığı vardı ama yine de köpek balığının daha güzel olduğunu söyledi. Evde ton balığı vardı ama yine de köpek balığının daha güzel olduğunu söyledi. Bu ifadede ise hani videoyu zaten durdurdunuz değil mi? Aman dikkat. Biraz da kulaklara hitap edelim anlayışıyla bazı sözcükleri, o tehlikeli sözcükleri tek tek açıklayacağım. Mesela ton balığı ifadesi bu cümlede bitişik yazılmış. Köpek balığı ifadesi ayrı yazılmış arkadaşlar. Tamam, kulaklara da hitap ediyoruz. Tekrar ton balığı bitişik yazılmış, köpek balığı ayrı yazılmış. Ton balığı ifadesi ayrı yazılacak arkadaşlar. İşte yılan balığıdır, şu balığıdır, bu balığıdır. Bunları ayrı yazdığımızı biliyorsunuz. O zaman köpek balığının yazımı doğru. Köpek balığı ayrı yazılacak. Lütfen gözden kaçmasın. İkinci sözcüğün anlam kaybı yok. O anlamda ayrı yazılması gayet doğru. Önemli ama bir dönem tabii bitişik yazılmıştı. O da ayrı bir konu. Ama şu an güncel hali köpek balığının ayrı yazılması yönünde. Peki arz ettim bir. Azat edecek ikinci yanlışımız da bu sayfada. Üçüncü yanlışımız ton balığı ifadesi ayrı olacak demiştik. Haydi devam hocam. Geldik üçüncü cümleye. Çalı kuşu onun en sevdiği kuş olsa da deve kuşunun uçamıyor olması ve uç uç böceğini sevmesi de önemliydi diyor. Şimdi burada Dediğim gibi tekrar tekrar söyleyeyim, bir daha söylemeyeceğim ama hani videoyu durdurdunuz. Tehlikeli gördüğünüz sözcükleri işaretlediniz ve cevapları verdiniz. O yüzden ben hemen cümle sonrasında işaretleyeyim onları. Çalı kuşu ayrı yazılmış arkadaşlar. Haydi kulaklar. Çalı kuşu ayrı yazılmış. Deve kuşu ayrı yazılmış. Uç uç böceği de ayrı yazılmış. Çünkü orada kısa çizgi kullanmamış. Uç yukarıda kalmış. Diğer uç böceği de aşağıda. Şimdi hocam çalı kuşu ifadesinin ayrı yazıldığını biliyoruz. Hocam romanda böyle yazmıyor. Hadi bitişik yazıyor falan. Hayır hocam, burayı unut değil mi? Orada doğrusun, orada haklısın ama özel addır. Özel adlarda bitişik ayrı yazımlara karışmıyoruz ki zaten o kitapta yani kişilik özelliği olarak bir kişinin, değil mi, öğretmenin özelliği olarak anlatılmış. Yani gerçek anlamda çalı kuşu söylenmemiş kitabın adında da. O yüzden bitişik yazılması normal ama çalı kuşu bildiğimiz kuş canım işte. Yani hocam ayrı yazılması doğru. Deve kuşu tamam, o da kesinlikle ayrı yazılacak, orada da sıkıntı yok fakat uç uç böceğinin uç uç kısmı arkadaşlar aman dikkat, kesinlikle bitişik yazılmalı. Yani yazım şu olmalı. Uç uç böceği, aman dikkat. Hocam bunu nereden bakabiliriz? Tabii ki TDK sözlük yazıyorsun Google'a. Çıkan ilk sekmeye tıklayıp hemen çat diye yazıp görüyorsun. Uç uç böceğindeki uç uç bitişik olacak. Uyuma, haydi dikkat, başlıyoruz. Ne diyor bir sonraki cümlemiz, dördüncü cümlemiz. Bal arısı işine girdiği günden beri uykusu kalmadı. Çünkü her an bir şey olacak diye düşünüyordu. Güzel. Lütfen sözcüklere dikkat. Bal arısı burada dikkat çekiyor yazım noktasında. Tabii ki bal arısı ayrı yazılacak arkadaşlar. Burada bitişik yazılmış. Onun dışında bir şey kelimesinin bitişik yazılması dikkat çekiyor. Bütün şeyler ayrı yazılır. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Doğal olarak burada da iki yanlış daha var. Hemen şöyle bakalım. 1, 2, 3. Yanlışlardan gidiyoruz. Şöyle dördüncü yanlış burada. Beşinci yanlış bu. Altıncı yanlış bu. Güzel. Devam. Boğa yılanıyla tarla faresini bir görünce ne yapacağını şaşırdı diyor. Boğa yılanıyla tarla faresini bir görünce ne yapacağını şaşırdı. Güzel. Boğa yılanı böyle mi yazılır hocam? Ayrı yazılmış ve boğa kelimesinde yumuşak G yok. B, O, A olarak yazılmış. Evet, boğanın yazımı bu. Zaten konumuz bitişik ayrı yazımlar. Bununla hiç işimiz yok ama yine de buna dikkat çekmek istedik hocam. Boğa kelimesi boğa yılanı ifadesinde böyle yazılıyor. Tamam, önemli, bu doğru yani. Peki yanlışa gelelim. Tarla faresi bitişik yazılmış arkadaşlar burada. Onu ne yapacağız? Ayrı yazacağız tarla faresi. Niye bitişik yazılsın ki Allah aşkına? Fare fare. Anlam kaybı yok. Yeni bir şey ifade etmiyor. Değil mi? Gayet net. Peki devam. Şunları da işaretledik. Son cümlemiz bu sayfanın. Onun güzel avrat otu kopardığını bildiğimden çörek otunu bilmesini istemedim diyor. Bakın, onun güzel avrat otu kopardığını bildiğimden çörek otunu bilmesini istemedim. Şimdi güzel avrat otu ifadesinde güzel avrat ayrı yazılmış, otu ayrı yazılmış. Çörek otu ifadesinde çörek otu bitişik yazılmış. Şimdi öncelikle basitinden bir yürüyelim. Çörek otu ayrı yazılır. Çöre otu bitişik yazılır. Yani şöyle iki yazım da doğru arkadaşlar. Bunu çok soran oluyor. Ben de Çoğu kez söyledim ama şimdi iyice oturtmuş olalım. Çörek otu ayrı yazılır. Çöre otu bitişik yazılır. Yani K harfinin düşmüş halde söylenimi de mevcut. İki yazım da doğrudur. Aman dikkat. Doğal olarak burada çörek otunu bitişik vermiş. Yanlışlardan bir tanesi bu. Bir de güzel avrat otundaki güzel avrat ifadesi bitişik yazılacak arkadaşlar. Türk Dil Kurumu bu örneği kullanmış. Değişik bir örnek, ilginç bir örnek, çok duymadığımız bir örnek. Güzel avrat ifadesinin bitişik olması gerektiğini söyleyelim. Yani 8. yanlış ve 9. yanlış. Her sayfayı kendi içerisinde değerlendirelim. Siz toplam olarak bakarsınız ama bu sayfada tam 9 tane hocam 2, 4, 5, 6 cümlede 9 tane yazım yanlışı gördük. En azından hadi güzel avratı cebe koyduk. Orada yanlış yapmış olabilirsiniz. Şöyle bir göz atıyorum. Hepsi dikkat edilebilecek örnekler ama yani bir şey kelimesi gözden kaçmış olabilir. En basit bence diğerlerine göre ama tekrar ediyorum. Şimdi deve kuşu, çalı kuşu, ton balığı falan gibi ifadeler, böyle ayrı yazılan ifadeler dikkat çekince böyle basit noktaları genelde kaçırırız. Bu genel izlenimdir. Doğal olarak onu yanlış yapmış olabiliriz belki. Belki uçuç böceğini, yani 6 ile 9 arası bence bu sayfada 6 ile 9 arası yanlışı bulmak çok çok iyi. Yani 5-6'ya saygı duyarım. 5'ten aşağısı da artık kesinlikle konu anlatımına bakmalı. Onu açık açık söyleyelim hocam. Evet, geldik bir diğer sayfaya. Hemen ekranımıza her zamanki gibi bakalım. Azıcık kaymış sanki bu ekran ama inşallah bir önceki sayfada. Hatta ben onu şöyle bir tekrar göstereyim. İlk sayfaya da çok şey yapmadım ama inşallah orada bir kayma olmamıştır. İlk sayfayı arkadaşlar tekrar ekrana getirdim. Çünkü bu sayfayı geçince ikinci sayfanın biraz aşağıda olduğunu gördüm. Umarım ilk sayfa tam görünmüştür. Yine de ben şöyle bir çörek otunun ayrı olduğunu, çöre otunun bitişik olduğunu, son sayfada güzel avrat ifadesinin bitişik olması gerektiğini, değil mi? Tekrar tekrar hatırlatayım. Belli olmaz, belki gözden kaçırmış olabiliriz. O sayfa kaymış olabilir. Peki geldik şimdi ikinci sayfaya. Hemen ekranımıza baktık. Tam olarak ekranda gördük. Evet, harika. Haydi başlayalım hocam. Ne diyor? Diktiği can eriklerini saydı ve şeker pancarı sevdiğini de deve dikeni üzerine söylediklerinden görülüyordu diyor. Harika. Cümleler anlam olarak <laughs> böyle birbirine girmiş durumda değil mi? Yani ne diyor acaba bu cümlede, ne anlatıyor girersen hayatta çözemezsin. O yüzden sen anlamlarını bırak cümlenin, yazımlara dikkat et. Doğal olarak diktiği can eriklerinin can erikleri bitişik yazılmış arkadaşlar. Dikkat, dikkat çeken kelimeleri seçiyorum. Şeker pancarı ayrı yazılmış. Deve dikeni bitişik yazılmış. 3 tane sözcük burada dikkat çekici şekilde duruyor. Doğruyu söyleyeyim, şeker pancarı doğru yazılmış. Ayrı yazılacak, sıkıntı yok. Can eriklerini diyor ayrı yazılmalıydı arkadaşlar. Yanlışlardan biri bu. Ve deve dikeni ifadesi de yine arkadaşlar ayrı yazılmalı. İkinci yanlışımız da bu. Bu birinci yanlışımız, bu da ikinci yanlışımız. Devam, ilk cümle tamamdır. İkinci cümlemiz, semizotu almak için girdiği serada dereotu da görünce çok sevindi diyor. İşte burada semizotu ve dereotu.
Çok sık vurguladık artık değil mi? Otlardan bıktık hocam. Yani artık ot ifadesini duymak istemiyoruz. Her tarafta ot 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 ot. Şu bitişik şu ayrı her şeyi söyledik değil mi? Doğal olarak artık bu bizi bunalttı bu örnek ama yine de vurgulayacağız. Semizotu arkadaşlar bu cümlede ayrı yazılmış. Dereotuysa bitişik yazılmış. Burada dereotunun bitişik yazılması doğru, aman dikkat. Semizotunun ayrı yazılması yanlış. Üçüncü yanlışımız bu. Semizotu ifadesi de bitişik olacaktı. Bu da gelenekleşmiş halde bitişik yazılır diyor Türk Dil Kurumu. Yani böyle bir alışkanlık var diyor. Bunu bozmamak lazım. Eyvallah diyoruz, saygı duyuyoruz. Geldik üçüncü örneğimize. Banyodaki Arap sabunu temizlik için kullanılsa da el sabunun yeri ne tutmazdı? El sabununun olsun o. El sabununun yerini tutmazdı. Şimdi el sabunu ve Arap sabunu burada dikkat çeken. Arap sabununun A'sını büyük yazmışız. Arap sabunun A'sı küçük olacak. Ama büyük harflerle küçük harflerle alakalı bir durum. Yani bitişik ayrı yazımla ilgili burada bir yanlış yok. Arap sabununda Arap ve sabunu kelimeleri ayrı yazılır değil mi? Arap'ın A'sı küçük olur. Tamam, onu halletmiş olduk. Burada sıkıntımız yok. Yani bunu yanlıştan kabul etmiyoruz. Bitişik ayrı yazımlara en azından. Tamam. Evet, büyük harfi olmayacak. Onu düzeltmiş olduk. El sabunu ifadesi de ayrı olacak. Doğal olarak bu cümlede arkadaşlar bitişik ayrı yazımlarla ilgili başlığımızla alakalı bir yazım yanlışı yok. Tamam, o yüzden burada herhangi bir yanlış var kabul etmedik, geçtik. Devam. İşbirliği yapmak istedi ama meselenin doğru gönderiler yapmak olduğunu baş ağrısı içinde öğrendi diyor. İşbirliği yapmak istedi ama meselenin doğru gönderiler yapmak olduğunu baş ağrısı içinde öğrendi. Burada dikkat çeken işbirliği var, baş ağrısı var. Başka da böyle dikkat çekici bir sözcük yok. Yani bitişik ayrı yazım noktasında bunlar tehlikeli olabilir. İşbirliği ayrı, baş ağrısı bitişik yazılmış burada. İşbirliğinin kesinlikle ayrı olduğunu biliyoruz. O doğru yazılmış. Baş ağrısı neden bitişik yazılsın ki? Bildiğin ağrı, bildiğin baş canım işte bu. Yani anlam kaybı yok. Yeni bir şey ifade etmez. Çok net. Dördüncü yanlışımız bu sayfada. Devam hocam, ne diyor? Saçlarına sürdüğü badem yağı dökülmeyi önlese de badem şekerine ilgisi iyiydi diyor. Şimdi badem yağı ifadesi bitişik yazılmış. Badem şekerine ifadesi ayrı yazılmış değil mi? Kulaklara da hitap ediyoruz arkadaşlar. Hani bu adam niye? Zaten görüyoruz ne diye böyle tekrar ediyor diye düşünmeyin. Bazı sözcükleri sık sık vurgulama nedenim budur. Tamam, biraz da kulaklara gitsin sözlerimiz. Evet, badem yağı ifadesi bitişik yazılmış ki ayrı yazılacak. Bademleri ayrı yazdığımızı biliyorsunuz zaten. Badem şekerinin değil mi, acı bademin ayrı yazılması gerektiği gibi. Doğal olarak burada bir tane daha yanlışımız var. Etti sana 5, bu sayfanın 5. yanlışı. Bu saatte bir diğer cümledeyiz. Kuru yemiş almak için dışarı çıkmıştı ama çetin ceviz tavrı onu birçok şeyden uzaklaştırdı diyor. Bismillah hocam. Şimdi kuru yemiş ifadesi. Evet, burada bitişik yazılmış. Çetin ceviz burada bitişik yazılmış. İkisi de yanlış hocam. Çetin ceviz ayrı yazılmalı. Kuru yemiş zaten kuruları ayrı yazıyoruz. Kuru soğanlar vesaireler ayrı olacak kuru yemişte. Altıncı yanlış kuru yemiş. Yedinci yanlış çetin cevizin ayrı yazılması olacak.
Dolaplar süt kırı, yerler çivit mavisi, tavan limon sarısı, kapılar kirli sarıydı diyor. Şimdi hocam süt kırı ifadesine baktığımız zaman evet, süt kırı sözcüğünün ayrı yazılması gerektiğini göreceğiz. Bu renk tonlu biliyorsunuz. Çivit mavisi, şu bilmem ne mavisi, bilmem ne sarısı, bunları zaten ayrı yazdığımızı çok iyi biliyorsunuz. Doğal olarak süt kırı da tabii ki ayrı yazılacak. Tam 8 yanlışımız var bu şeyde. Sayfamızda Arap sabunun A'sı küçük olacak ama dediğim gibi onu bitişik ayrı yazıma katmadık. Burada bence neyi kaçırmış olabilirsiniz? Şöyle bakıyorum, yani çok tehlikeli bir sözcük yok. Belki böyle deve dikeni olabilir. Semizotu belki hatırlanmamış olabilir. Yani 1-2 yanlış olabilir. 6 ile 8 arası yapanlara saygı duyacağız. Hatta saygı duymayacağız. Harikasın hocam diyeceğiz. 6, 7, 8 yapanlara 5-6 yine eyvallah diyeceğimiz ama 5 aşağısı kabul edebileceğimiz bir durum değildir. Onu da söyleyelim. Geldik hocam bir diğer sayfaya. Ben yine sayfayı bir kontrol edeyim. Bir kayma gitme olmasın. Evet, güzel. Devam edelim. Ne diyor? Onun art niyetli olması orta oyunundaki sahnelerin sevilmemesine dikkat ve ön yargı oluşmasına neden olmuş gibi görünse de oyun sevildi. Tamam, hemen bakalım. Art niyetli burada dikkat çekici bitişik yazılmış. Orta oyunundaki diyor bitişik yazılmış. Bu da yine dikkat çekiyor. Ön yargı, tam 3 tane sözcük var burada sorunlu olabilecek. Art niyetli ifadesinin ayrı olması gerektiğini, orta oyununun ayrı olması gerektiğini, ön yargının ayrı olması gerektiğini söyleyelim. Burada üçü de bitişik yazılmış doğal olarak 1, 2 ve 3. yanlışımızı vurgulamış olduk. Geldik bir diğer cümleye. Haydi hocam hiç vakit kaybı yapmayalım. Gümbür gümbür gidelim. Hamd etmek için çok sebebi vardı ama emir olunan şeyleri de yapmalıydı diyor. Şimdi hamd etmek kelimesi bitişik yazılmış. Evet, böyle yazılır. Hamd diye yazılmaz. Hamd ayrı, etmek ayrı olmaz. Hamd etmek bitişik yazılır. Güzel, burada bitişik yazılmış. Emir olunan diye burada bir ayrı yazım var. Emrolunan olacak. Yani ünlü düşmesi varsa etmek, olmak, kılmak, eylemekleri bitişik yazıyoruz. Uyuma. Haydi bir uyuma. Burada bir daldın. Bak burada ben hissediyorum daldığını. Niye hocam? Çünkü yavaş yavaş sona geliyoruz. Örnekler yoğunlaşmaya başladı. Sıkılmaya başlamış olabilirsin. Bir toparlan Allah aşkına ya. Bir su iç diyeceğim, içemeyeceğiz. Bak çay desem çay içemeyeceğiz. Bir elini yüzünü yıka Allah'ını seversen. Elini yüzünü yıka. Modemi bir kapat aç ya. Bir şifreyi tekrar bir yanlış gir bir iki defa Allah rızası için. Üçüncüye bir kalsın şöyle bir hakkın. Bir heyecan yap. Değil mi? Allah aşkına ya. Emir olunan ifadesini bitişik yazacağız. Bu tamam, bu netleşti. 3 ama 4 oldu bu dördüncü yanlışımız. Ama dalma lütfen. Devam. Civan perçemi. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü cümledeyiz. Dikkat cümleye. Civan perçemi, aslan ağzı, keçi boynuzu, kuşburnu, turna gagası, akkuyruk, çoban çantası gibi kimi bitkileri severdi diyor. Bismillah. Şimdi burada durduk hocam. Burada tehlikeler var gibi sanki. Bence bütün sözcükler tehlikeli ama bütün sözcükler bitişik yazılmış burada ve bütün sözcükler doğru yazılmış. Şimdi hocam çoban çantası.
Şimdi çoban çantasını unuttu. Şimdi Allah aşkına bu neden bitişik yazasın değil mi? Bu saçmalık olur. Burada bitişik olmaz ama çoban çantası gibi kimi bitkileri, çoban çantası bir bitki türü olarak verilmiş belli ki, tamamdır, o zaman bitişik yazılacak. Şimdi arkadaşlar daha önce bahsettik. Özellikle bitkilerin, renklerin, hastalıkların adlarının bitişik yazılma eğiliminde olduğunu görüyoruz. İşte bilmem ne bitkisi, ya bakıyorsun bu kelime ayrı olur diyorsun ya. Bu en güzel örnek mesela çoban çantası. Şimdi bu niye bitişik olsun ki? Ama bilmem ne bitkisinin adı dediği zaman tamam bitişik olabilir diyorsun. Tamam, genelde eğilimin bu olsun. Bu cümlede yazım yanlışımız yok. Bitişik ayrı yazımla ilgili yanlış hiç yok. Devam. Kadın budu köfteyi, kedi dili bisküvisini, Bismillahirrahmanirrahim şov yine başladı. Dilber dudağı tatlısını, tavuk göğsünü, vezir parmağını, bülbül yuvasını, kuş lokumu kurabiyesini, Ali Nazik kebabını severdi diyor. Şimdi kadın budu var, kedi dili var, dilber dudağı var, tavuk göğsü var. Bunlar hep bitişik yazılmış arkadaşlar bu okuduklarım. Vezir parmağı var, kuş lokumu var, yani bülbül yuvası var, ne bileyim Ali Nazik var. Hepsi bitişik yazılmış. Hepsi doğru yazılmış. Arda arda iki cümlede de yazım yanlışı yok arkadaşlar. Dikkat, burada bir sürpriz vardı değil mi? Bir duvara toslamış olabiliriz. Her cümlede yazım yanlışı yok vurgusunu aslında her videoda yapıyoruz. Burada da şimdi <laughs> söylemiş olalım. Hey, her cümlede yok hocam. Geldik son cümleden bir öncekine. Çal çene biri olsa da olayı örtbas edeceğini düşünmemiştim. Çal çene ayrı yazılmış, örtbas bitişik yazılmış. Örtbası zaten bitişik yazarız. Çal çeneyi neden bitişik yazmayalım değil mi? Onu da tabii ki bitişik yazacağız. Çal çene burada ayrı yazılmış. Yani bu çene ve çalmak tabii ki burada artık anlamları yavaş yavaş yitirmiş, bariz bitişik olacak. Bu kaçıncı yanlışımız oldu bu sayfada? Beşinci yanlışımız. Devam. Var yemez, çok bilmiş, gün görmüş biri gibi kelimelerin sınavda sorulma ihtimalleri yüksektir diyor. Var yemez, çok bilmiş, gün görmüş gibi kelimelerin sınavda sorulma ihtimalleri yüksektir diyor. Konuşan örneklerle yine karşınızdayız. Var yemez bitişik doğru, çok bilmiş bitişik doğru, gün görmüş bitişik doğru. Tam 5 tane yazım yanlışı vardı arkadaşlar burada. Bu sayfada da şu yaşanabilir. Yani bunu %90 yaşandı bu. Hani sırf yanlış bulmak adına hocam şu turna gagası, yani gaga sanki burada bir böyle bakmış olabilirsin olaya. Ya da hocam yani çok bilmiyorum ya orada sanki bir hocam bir keçi boynuzu bana bir, bu olabilir hepimizde. Çünkü alıştık bir 8-9 yanlış bulmaya. Bir anda çat diye yanlış sayfada 5'e düşünce. Bir de burada örnekler ard arda uçunca belki böyle 8'e 9'a 10'a çıkanlar olabilirler. Yani burada 9-10 civarını bulanlar kötü tabii, yani onu söylemekte fayda var. 5 hocam ben bir tane daha fazladan buldum. Hani bu keçi boynuzu acaba, aslan ağzı acaba, kedi dili acaba diyenler olursa, hani hocam o kadar yazmışsınız illaki yanlış vardır diyenler. Belki 1-2 tane onlar, hani onların hatırına 6-7'yi kabul edebiliriz. Yanlış tabii 5 tane olacak da hadi 6 neyse deriz, gözden kaçırmış olabilir bir tanesini. Doğal olarak 5-6-7'ye saygı duyacağım. 5 tane yazım yanlışımız var. 3, 4, 5 eyvallah hocam. 3 aşağısı artık rezillik. Yani o kadar da değil. Hocam ben sadece art niyetliyi buldum. Bitti rezillik bu. O kadar da olmamalı. Devam. Belki de son sayfa mı? Evet, son sayfaya doğru gelmişiz. Harika, ortalık karıştı. Kağıtlar yerde, sesler gelmeye başladı. Hemen şu sayfaya bir bakalım.
Süper, tam olarak bir sığsın hocam. Harika, şu an güzel görünüyor. Devam. Bu sene baş pehlivan olmak için yapılacak güreş birçok kişinin ilgisini çekmişti diyor. Şimdi baş pehlivan ayrı yazılmış. Birçok ayrı yazılmış burada dikkat çekenlerde. Baş sözcüğü biliyorsunuz sıfat tamlaması kurarsa bitişik olmalı değil mi? Baş hakem, başhekim, baş bilmem ne. Doğal olarak bitişik olacak. İlk yanlışımız bu. Bismillah dedik, bir dedik. Birçok kelimesi bitişik yazılacak. İkinci yazım yanlışımız da burada. Devam, ikinci örneğimiz. Bunun için kanunname hazırladılar ve Acem Buselik makamından birkaç tınıyla söyledi diyor. Kanunname ifadesi kanun yalnız. Kanunname ifadesi bitişik olacak. Güzel. Acem Buselik bitişik olacak ama burada ayrı yazılmış. İşte bir üçüncü yanlışımız. Devam. Sussa da doğruların bir gün açığa çıkacağını biliyordu. Sussa da kelimesi burada bitişik yazılmış. Sanki bir ada ismi gibi değil mi? Sussada adası. Susada adasındaki canlıların gibi bir açıklama yapsam hiç inanabiliriz yani. Bana çok inandırıcı geldi. Sussa da sanki bir ada ismi gibi. Vallahi harika. İtalyan adası gibi. Evet tamam neyse. Sussa da konuşsa da buradaki dağ D'nin ayrı olması lazım. O dağdaki gırtlaktaki çatallaşmayı görüyor musun? Dağ derken. Evet. Dağ ayrı olacak burada. Sussa da. Şimdi dağ D'ye çok hazır değiliz değil mi? Bu bitişik ayrı yazımlar başlığı bu. Dağ D ya bitişik yazılacak ya ayrı. Ki ya bitişik yazılacak ya ayrı. Doğal olarak hocam bunu da tabii ki katacağız. İlla bir sözcüğün olması gerekmez. Bu da bir ek, bu da bir bağlaç vesaire neyse artık yani. Bu da tabii ki bitişik ayrı yazımda karşımıza gelebilir. Dikkat et D'nin Da'nın yazımına. Dördüncü yanlışımız bu cümledeki, bu sayfadaki daha doğrusu. Var mı başka bir şey? Yok. Devam. Kula kul olmaktan iyidir kimi zaman sebepsizce ezilmek diyor. Hocam ben çok ezildim. Ezil. Kula kul olma da değil mi? Ezil, sıkıntı yok. Kul olmaktan ifadesi bitişik yazılmış. Kul olmak neden bitişik yazılsın Allah rızası için? Değil mi? Devam. Buralarda ökse otunun bol olmasının nedeni taş kıran otuyla aynı mevsim istiyor olmasıdır diyor. Ökse otu bitişik yazılmış. Taş kıran otu taş kıran ayrı yazılmış. Otu ayrı yazılmış. Hemen bakalım. Ökse otu ayrı yazılacak. Altıncı yanlışımız. Taş kıran otundaki taş kıran bitişik yazılacak. Yedinci yanlışımız. Tamam. Yedindi. Evet. Geldim devamına. Üst geçidi kullanmak bu kadar zor olmamalı diyor. Üst geçit ifadesi arkadaşlar bitişik yazılmış ki ayrı yazılacak. 8. yanlışımız bu. Marketten tuz ruhu alsa da temizlik için el sabunu kullanıyordu. El sabununu sanki ilk sayfalarda bir yerlerde söylemiştik, ayrıydı. Burada da ayrı verilmiş, sıkıntı yok. Tuz ruhu bitişik verilmiş. Tuz ruhu, afyon ruhu, bilmem ne ruhu, bunlar ne yapılacak? Kesinlikle ayrı yazılacak. Evet, son cümleye geldik. Yer çekimi kuvveti arttıkça madde başı yapılan yerlerin iş bölümü sonucu yapıldığı ve çözüm yolunun ay tutulmasını seyretmek olduğunu biliyordu diyor. Şimdi mükemmel kelimeler var. Vallahi son sözcüğü son cümleyi bir şova dönüştürmüşüm. Çok iyi sözcükler var. Yer çekimi bitişik yazılmış burada. Madde başı ayrı yazılmış. İş bölümü ayrı yazılmış. Çözüm yolu ayrı yazılmış. Ay tutulması ayrı yazılmış ve A büyük yazılmış. Şimdi hemen bakalım. Burada bir tane yanlışımız var. Hadi tahmin et bakalım. Burada bir yanlış var bu kadar sözcüğün içerisinde. Haydi doğruları söyleyerek gidelim. Ay tutulması ayrı yazılacaktı. Öyle yazılmış. A büyük. Çözüm yolu ayrı yazılır. İş bölümü ayrı yazılır ki bence harikadır. Yani iş bölümü sözcüğü baktın 2021.
Değil mi? TYT. Yani bir 19. soru falan harika olur. Ben sana söyleyeyim, yakışır. Yani mükemmel olur. İş bölümü sözcüğünün sınavda çıkma ihtimali bence çok çok yüksek. İş bölümü, işbirliği, işbirliğini sanki sordu. Çok çok önemli, aman dikkat. Onlar ayrı yazılıyor biliyorsunuz. Madde başı ayrı yazılacak. Evet, bu cümlede arkadaşlar yer çekimi kelimesinin ayrı yazılması gerektiğini vurguladık. Bu sayfaya da tam 10 tane yazım yanlışı sığdırmışız. 6, 7, 8 cümlede bakayım bir 2, 4, 6, evet 8 cümlede tam 10 yanlış sığdırmışız. Burada da arkadaşlar belki böyle taşkıran notuna dikkat çekmemiş olabilirsiniz. Yani o dikkatinizi çekmemiş olabilir. Yer çekimi değil de hocam ben madde başını buldum falan gibi böyle yanlışa gitmiş olabiliriz. Tuz ruhu belki aklınıza gelmedi. Yani ben 7 ile 10 arası yapanlara 7-10 civarı harika diyeceğim. 6-7'ye saygı duyacağız. 6 aşağısı bence burada kabul edilebilir bir buluş değil. Yani o kadar yanlış bulmamak lazım. Kesinlikle üstüne çıkmak gerekiyordu. Peki bitişik ayrı yazımlara son verdik arkadaşlar bu video ile birlikte. Ne bekliyor? Sıralamada bir sürü video var tabii. Bütün başlıkları tek tek ele alacağız. Birkaç güne kadar inşallah bir deneme gelecek. Onu söyleyelim. Hemen araya bir deneme sıkıştıracağım. Rehberlik videoları devam edecek. Ama kampı çok sıkı takip et. Zaten araya zaman da koymadım. Çünkü sınava yaklaştık. Hani araya bir gün koymam demek. Atıyorum burada koyacağım 8-10 videonun belki 15-20 güne daha da fazla bir aya yayılması demek. Hani geçtiğimiz kampta onu yaptık. Çünkü konular gerçekten ağır konulardı. Ve bütün bir Türkçenin tekrarı olduğu için aslında uzun tutmuştuk o kampı ama bu kamp biraz daha lokal, tek bir konuyu ele aldığımızdan daha sıkı gidecek. O yüzden her gün video gelecek inşallah. Kaçırmayınız. Abone olmayı da unutmayın bir zahmet. Haydi görüşmek üzere. Kalem sakin.